Eymen nereye gitti acaba? Eymen görünmüyor. Eymen sana çorap giydireceğim Eymen. Eymen'e çorap giydireceğim. Saklanıyor arkadaşlar. Nereye gitti acaba Eymen?
Saklanma. Ayağının altını yakacağım çakmak.
E Eymen. Neredesin? Allah Allah, buralarda Eymen saklanıyor.
Saklanmış ama bulabilene aşk olsun.
Nereye saklandı acaba anneannesi?
Şu masanın altına bir bakar mısın?
Bir,
Orada onu çakmağı da getir, çorabı çıkarmış ayağını yakacağım. Ya da iğne batıracağım ayağına.
bir bakalım şu masanın altında olabilir mi acaba? Eymen. Eymen Ali bak, masanın altına mı saklandı çorap giymemek için?
Ee,
Niye masanın altına saklanıyorsun?
gel basın diye.
Çorap giydireceğim hadi.
Gidin.
Gel hadi.
Girmese iğne batıracağım ayağına.
Eymen Ali gel çorap oğlum, çorap giymezsen hasta olursun. Havalar soğuk.
Anam.
Bak belki onlarda geziyorsun.
Hı.
Hadi oğlum gel. Niye gelmiyorsun?
İzin vermem. Çorap girmemek.
Niye giymiyorsun ki? Hadi gel.
Yapmayacağım.
Çorap giymek için ne, ne istersin?
Abu abu cubur.
Abur cubur mu? Abur cubur sağlıksız oğlum.
O zaman ben geldim.
Oğlum seni gezdireceğim ama az sonra. Çorap giymezsen gezdirmem, haberin olsun.
Yine mi yapıyor?
Ee?
Gide gide çok yoruldum gide gide.
Hadi gel.
Gide gide çok yoruldum ben.
Hadi oğlum gel.
Gide gide çok yoruldum ben.
Oğlum akşamleyin bak oyuncaklarla oynarız beraber. Gelirsen. Bak. <laughs> Oraya deyince hemen çıkıyor bak. Hadi. Hadi oğlum. Oyuncak oynayacağız.
O zaman bir zaman. Video, video da çekelim.
Tamam. Hadi. Oyuncak oynar oynayacağız. Çorabını giyeceksin ama. Oğlum senin...
Bak burada ne güzel kızlar var. Bak. Bak gördün mü kızlar akıllı.
Arkadaşlar Eymen Ali bak.
Çorbası, çorabını giyiyor.
Duvarı ne yaptı?
Çorabını giyiyor herkes.
Bakın. Eymen Ali'nin marifetleri duvarı maşallah haritaya döndürmüş. Duvara çeşitli bir şeyler yapmaya çalışmış ama. Eymen Ali ne yaptın oğlum burayı?
Hasan bak adam da beş yüz elli beş lira taksit verdi.
Ha, eline, eline, eline
Ha.
Faizsiz o Emin evi boyu.
yaptım orayı.
O, oğlum ama burayı ne yaptın sen?
Hı, boyaladım.
Boyaladın mı? Niye boyaladın?
Çünkü, çünkü çok güzel olsun diye.
Oğlum böyle güzel olmaz ki, duvarı kapkara olmuş.
Allah bana ne?
Ama olmaz da oğlum, sen akıllı bir çocuksun.
Ablalar.
Bakın ne hale gelmiş duvarlar. Burayı nasıl sileceğiz? Bu geçer yani. Ee, bunu e, Eymen Ali ile beraber temizleyeceğiz.
Temizleyeceğim.
Nasıl temizleyeceğiz? Ee, bulaşık yıkadığımız süngerin o sert tarafını e, bulaşık deterjanıyla şey yapacağız, sileceğiz. Yani bu boya e, silinebilen bir boya. Çocuklu evlerde mutlaka e, böyle boyalar kullanmak lazım.
Bana ne? Bana ne?
Eymen Ali'nin muziplikleri. Eymen Ali sen akıllı ol, akıllısın oğlum, bir daha böyle bir şey yapma. Çıldırdı. <laughs> Hadi görüşürüz. Akşama oynayacağız, tamam mı oğlum?